Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Swamp Attack bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Swamp Attack kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Swamp Attack bölümünde sekizinci değil dokuzuncu bölümün yedinci seviyesinden seviye on üçe kadar başarılı bir şekilde gelmiştik. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz Swamp Attack'a devam ediyoruz. Daha fazla Swamp Attack videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz Swamp Attack'a. Evet, oyunun sonlarına iyicene bir yaklaştık malum. Az kaldı gerçekten. Eğer ki yakın zamanda bir güncelleme gelmezse en azından bir, bir buçuk ay içerisinde falan e, oyun bitecek. Yeni güncelleme gelir gelmez tabii ki de oynamaya devam edeceğim. Onun bilgisini vereyim. Ama gelmediği süre boyunca da e, Swamp Attack serisini noktalamış olacağız. Çünkü oyunu bitirmiş olacağız yani teknik olarak. Onun bilgisini vereyim. Daha meydan okuma seviyeleri falan var tabii. Meydan okuma seviyelerinde oynarız, merak etmeyin. Önce bir hikaye kısmını bir bitirelim. Ondan sonra kalan meydan okumaları da oynarız. Meydan okumaları tamamen unutmuşum. Meydan okumalar da hem sinir bozucu olacak ama bir yandan da eğlenceli olacak. Oynamak için sabırsızlanıyorum açıkçası. Böyle uzun uzun. Yani böyle meydan okuma ağırlıklı bölümleri çekmekten açıkçası ben zevk alıyorum. Açıkçası keyif alıyorum. Ama bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Önce bir hikaye kısmını bir bitirelim de. Ondan sonra zaten başımıza ne gelecekse gelir. Swamp Attack meydan okuma modunda. Evet sevgili dostlar, bu arada bu akşam bir tane daha Shadow Fight canlı yayını gerçekleşecek. Eğer ki katılmak isterseniz akşam sekizde bir aksilik olmazsa bekleniyorsunuz. Eğer ki canlı yayınlarımızı da incelemek isterseniz, neler yaptığımızı falan da merak ediyorsanız da canlı yayınlarımızı bunu oynatması sizler için kartlar kısmına tam olarak şuraya bırakacağım. Onu da bilgisini vereyim. Evet, kaldığımız yerden tekrardan dediğim gibi devam ediyoruz. Bu arada şu anda üç dört tip düşman dışında karşımıza doğru düzgün düşman çıkmıyor bu seviyede. İyi, işimize gelir. Ne kadar az düşman çeşidi bizim için o kadar iyi aslında. Böylece rahat, rahat bir şekilde düşmanları indirebiliriz. Bir de bu e, köstebek gibi olanlar. Evet, bu düşmanların isimlerini sürekli olarak unutuyorum. E, zaten korumaları da olmadığı için kask koruması vesaire direkt olarak indirebiliyoruz. Zaten kendileri de sürekli yer altına falan girdiği için. O sebepten ötürü olarak zaten böyle çok fazla canları falan yok sanırım. Neyse, işimize geliyor dediğim gibi. Bu arada size şöyle ben bir akü daha atıp direkt olarak kesmek istiyorum ya. Vallahi billahi uğraşmak istemiyorum. Hani madem oyunun sonlarına geliyoruz, o zaman hızlı olalım abi. Madem öyle. Vakit kaybetmeyelim yani. Ki zaten paramız da çok. Oyun zaten ekipman falan da veriyor. Patlayıcı falan da veriyor hani. Para zaten yani çılgın atıyor. Bayağı bir geliyor. Şöyle bir tane daha akü atıyorum abi. Akü zaten yeterli işlevi sağlıyor ya. Bir de hani kalkanları falan da indirebiliyoruz ya. Hava birimlerine de vurabildiği için güzel hasar sağlıyor. Her ne kadar oyunun en başlarında açmış olsak da aküyü.
Gerçekten güzel bir iş çıkartıyor. Vallahi aküye helal olsun gerçekten. dokuzuncu bölüme geldik. Hala deli gibi iş yapıyor. Ve bu seviyede başarılı bir şekilde tamamladık. Ne kadar geldi? on altı bin beş yüz. Bence gayet iyi bir miktar. Ben şöyle direkt cephaneleri fullleyeyim abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, cıva kas korumalı kokarcalar falan da geldi ama bizim için çok da dert değil. Ama inekler biraz problem olabilir. İnekler problem olabilir abi. İnekler büyük ihtimal problem olacak. Hatta ben şöyle akü atayım da piranaları falan da dövelim. Piranaları da dürtelim. Çünkü inekler bayağı bir tank olduğu için, hani canları yüksek olduğu için, bir de üstte korumaları da olduğu için problem yaratıyorlar. Yani gördüğünüz gibi bayağı problem yaratıyorlar. Şöyle piranaları hemen ben patlatayım ben. Zaten inekleri falan da bir şekilde dövüyoruz. Aküyü de attık. Ama bayağı kalabalık geliyorlar tabii. O ayrı bir durum. Tamamdır bu arada. Bence iyi bir şekilde dayandık. Şu ineği de indirelim. Tamam. Bir tane daha akü atalım. Lazım olacak çünkü. Sonuçta bir yandan pirana bir yandan inek ind-, indirmek kolay değil. Tak öldü, o da güzel. Biraz mermi dolduralım ya. Allah aşkına biraz mermi dolduralım ya. Oyun adam akıllı mermi doldurmamıza izin vermiyor. Vallahi ben acımadan akülerimi atmaya devam ederim. Hiç acımam. Piranaları da hızlı bir şekilde indirebilmem için zaten pirana şey aküleri atmam şart. Yoksa zor yani. Gerçekten zorluyor şu anda. Hatta kokulu atayım ben. Kokulu daha kafi. Kesinlikle ve kesinlikle daha kafi. Sonuçta paso yer birimi geliyor abi. Ben niye boş boşuna akü atayım ki? Kokulun etkisi daha fazla iş yapıyor anlık olarak. Gördüğünüz gibi. Bilmiyorum hani akü mü daha fazla kalıyor, yoksa kokulu mu daha fazla yerde kalıyor ama yani gerçekten güzel bir iş çıkartıyor. Bu arada canımızı da yani gelen ördekler sayesinde fullledik. Güzel. Güzel yani, bayağı güzel. O ineği de indirin abi. Ben de şuradaki piranayı indireyim. İndiririm de zaten. Korkulu da fullledik şu anda. Korkulu bu seviye kullanmamıza gerek kalmadı. Ama demek değil ki sarı iki seviyelerde kullanmayacağız. Evet, devam ediyoruz yine. Aha da U F O seviyesi geldi. Bol bol patlayıcı falan kullanırız. Bataklık Parkı on bir. Yani on birde durduran şey neydi? Evet, bu soruyu sormazsam olmazdı. Aha da bu arada uzay yaratıkları da geliyor. Uzay slime'ları da geliyor. E madem geldiniz abi, o zaman bir kokulun tadına bakın abi. Ay bir de kas korumaları falan da yok. Ateş böceklerinin falan da. Tabii ki de bu bayağı bir işimize geliyor. Umarım kokunun etkisi hemen bitmez. Güzel, iyi dayandı. Bence kokulu bayağı iyi dayandı abi. Bayağı güzel iş çıkardı. İndir abi, indir indir indir. Tamam, zaten ateş böceklerini Kuzen Roy direkt olarak indiriyor. Hani direkt iki vuruşta patlıyorlar. O yüzden bir problem yok. Ama porsukları hemen halletmemiz gerekiyor. Porsuklar biraz problem abi. Porsuklar sıkıntı hocam. Hatta şöyle yapalım. Akümüzü atalım.
Ateş böceklerinden bir tanesi patladı ama olsun da. E abi aküm boşa gitmiş oldu ya bayağı bir. Üzdü. Bayağı üzdü hem de. Neyse yapacak bir şey yok. Gerekirse atom bombası atarım bu arada, hiç acımam. Gram acımam hem de. Hatta ben şöyle bir korkuluk atayım. Hatta diğer silahlardan da şöyle pıtı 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 damlatıcılardan falan da kullanayım. Abi hiç farklı silah kullanmıyorum doğru düzgün ya. Kullanayım abi. Vallahi kullanayım. Tabii eğer ateş böceği patlamazsa iyi olacak. Tamam güzel. Biraz daha damlatıcı geldi. Hiç kullanmıyorum bu arada diğer silahları. Çünkü ihtiyacım olmuyor abi. İhtiyacım hiç olmuyor. Belki kullansam daha iyi durumda çıkacağım genel olarak seviyelerden ama gerçekten ihtiyacım olmuyor ya. Akü. Acilinden. Porsuklar sürekli yerin altına girdiği için bomba atıp duruyorlar. Ve bu da tabii ki de bize problem yaratıyor. Allah'tan var ya canımız yüksek de rahat bir şekilde geçeceğiz gibi görünüyor seviyeyi bu girişte. Vallahi patlattım ya. Vallahi billahi patlattım direkt. Lan hepsi de patlamadı ha. Uzaylı slime'lara yaramıyor demek ki. Çoğaldıkları zaman. Çoğalıyorlar çünkü abi. Yani çoğalma gerçekleştikten sonra ölüyorlar belli ki. Bu birazcık problemmiş. Atom bombasının da kontrası varsa vallahi biz bitmişiz abi. Biz yanmışız. Bit-, biz bitmişiz ya. Bu ne böyle? Çık lan ortaya porsuk. Çık ortaya. Helal sana. Helal lan sana Yusufi. Evet geçtik seviyeyi. Başarılı bir şekilde. Devam ki. on üç buçuk K'da para geldi. Seviye on altıdan devam ediyoruz. Sağlam paketlenmiş adlı seviyeden devam ediyoruz. Oo, kaplumbağa geliyorsa bizim için en ufak bir problem yok. Önce kutular abi. Önce kutular. Önce kutular hocam. Hatta direkt şöyle akü atalım. Çok da öldürme yapalım. Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın? Gördüğünüz gibi bayağı da güzel bir iş çıkartıyor akü. Bir daha akü abi. Gayet güzel. Kokarcaları direkt indirmemiz lazım. Çok vuruyorlar abi kokarcalar çünkü. Bir de seri atıyorlar. Öyle bir problem de var. Domuzcuklar da ne kadar canları fena olmasa da indirebiliyoruz onları en azından. Ama hani e, kokarcaları indirmek daha zor kesinlikle ve kesinlikle. Ama hasar olarak tabii ki de yaban domuzları daha iyi durumda. Ha, Kuzen Roy vurabiliyor ya. O yüzden ciddi bir problem e, yaratmıyor. E, şeyler. E, yaban domuzları. Oha bu arada baya baya çok da öldürme yapabiliyoruz. Yapalım o zaman. Yap abi, yap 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 yap. Bir tane daha akü. Bir tane daha akü abi. Akü şov. Evet abi. Çok güzel. Akü şov. Çok iyi. Çok iyi bu.
Harika. Bence fevkalade. Hatta kokulu da atıyorum. Kutudakileri, kutudakileri direkt indiririz. Direkt olarak indiririz. Tabii kokarca çıkmadı sürece. Çünkü kokarcalar korunuyor ya maskeyle. Ondan dolayı kokarcalar birazcık problem yaratabiliyor. Yani kokuluyu direkt olarak kontrolüyorlar. Bir de korumaları da olduğu için ekstradan zorluyorlar. Ama problem mi abi? No, bizim için problem yok. Direkt olarak atom bombasıyla öyle tek atarlar. Bir de canım full. Üstüne canım full. Ama yani bayağı da bir para geldiği için kullandım zaten o kadar materyali. Fullüyorum hatta direkt olarak. Direkt olarak fullüyorum abi. Kokuluyu fulle. Atom bombasını fulle. Yani iki bin sikke bence her şekilde değer ya. Zaten fazlasını kazanıyoruz çünkü. Yani her şekilde fazlasını kazanıyoruz. Aha da askılı olanlar. Tamam, onları halletmekte bir şey yok zaten. üç beş vururuz, hallederiz. Ee, şeylerde, kirpilerde rahat bir şekilde indiriyor zaten e, ayı ile komşu Recep. O yüzden en ufak bir problem yok benim için. Ama e, tekneli rakunlar birazcık problem. Onlar birazcık sıkıntı yaratıyor. Vurun abi biraz daha, tamamdır, yeter. Daha fazla vurmayın. Daha fazla vurmayın hocam. Akü atıyorum ben direkt. Riske atmak istemiyorum çünkü. Tamam, güzel. Çok güzel. İndirin abi onları da. İndirin, indirin, indirin. Azaltabildiğiniz kadar canlarını azaltın. Helal olsun. Helal olsun abi. Akü desteğiyle beraber en azından indirebiliyorlar. Tamam, bir tane daha akü geldi. Çünkü hediye paketinden başka çıkabilecek bir şey yok ondan dolayı. Şöyle ben bir korkuluk atabilir miyim? Yoksa komşu Recep sıkıntı yaşayacak. Güzel. Korkuluk bu tarz hızlı birliklere karşı mükemmel iş yapıyor gerçekten. Bir de o kadar fazla geriye itiyor ki. Oha yani gerçekten. Yani gerçekten oha. Ben şöyle hatta aküyü de atayım. Mükemmel combo oluyor. Korkulukla beraber akü. Yani sürekli geri ittiği için her şekilde akünün hasarını yiyor düşmanlar. Bu da tabii ki de güzel bir sonuç yaratıyor bizim için. Tamam, patlattı o yaban domuzunda. Az kaldı bu arada. Biraz daha direnin. Biraz daha direnin. Vur komşu Recep. Vur. Vur. Helal olsun be sana. Helal olsun be sana komşu Recep. Güzel iş yapıyorsun ha. Harbiden güzel iş yapıyorsun. Vurun hocam. Vurun. Bayağı vuruyor bu arada yaban domuzları. Ama ben canımın her şekilde dolacağını bildiğim için hasar vermelerine çok şey yapmıyorum. Ses çıkarmıyorum. Çünkü dert etmeye değecek bir hasar oranları yok. O yüzden rahatız abi. Değil mi Tekneci Rakun? Ya neredeyse komşu Recep dayı başlarını indirecekler bir tanesini. Hatta onu indirirler bence. Yok, bir tane daha vurayım da garanti olsun. Güzel. Tamam, onu da indir. Çok güzel. Vur abi, vur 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 vur. Tamam. Tamam abi. Bir tane daha atıyorum ve bu seviyeyi de tamamlıyoruz.
İndir abi, indir indir indir. Hadi abi, ha gayret, ha gayret. Helal be sana. Helal olsun be size. Güzel iş yaptınız gerçekten. Evet, kaldı bir seviye bu arada. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Hızlı, çok hızlı. Acilinden. Evet, bölüm dokuz seviye on sekiz mucize. Evet, teknolojik aletlerde ortaya çıkmaya tekrardan başladı. Oo, bayağı tehlikeli geliyorlar bu arada. Çok tehlikeli geliyorsunuz be abi. Çok tehlikeli geliyorsunuz be abi. Allah'tan akü bu arada yine teknolojik aletlere karşı da güzel iş çıkartıyor. Vallahi helal olsun şu aküye ya. Vallahi akü şov ya. Yemin ediyorum akü şov ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bir tane daha atıyorum hatta, canım çekti. Abi hasar gerçekten çok iyi ya akünün. Yavaşlatıyor bir de. Sersemletiyor falan. Baya yani. Baya etkili. Gördüğünüz üzere. Yani bayağı kalabalık düşman gruplarını bile ciddi oranda dürtebiliyor. Yani illa direkt olarak indirmesi şart değil. Dürtüyor mu abi? Ciddi oranda dürtüyor. Tamamdır, nokta abi. Bitti yani. Tamam, indirin abi o tareti de. O tareti de. Tamamdır, güzel. Ben taretlere vuruyorum. Siz timsahları indirirsiniz. Sonra biraz mermi doldurmaya ihtiyacım var. Hatta biraz damlatıcı falan kullanayım ya. Şöyle farklı silahlar kullanayım. Ne oldu lan? Asitlendiniz. Yanıyorsunuz. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Yanıyorsunuz. Öyle kalırsınız işte. Güzel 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 güzel. Vur vur vur. Vur abi vur. Vur vur vur. Vur abi. Güzel. Çok güzel. Yani baya baya işe yarıyor gerçekten ek silahlar da aslında. Ama işte kullanasım gelmiyor maalesef. Öyle bir sıkıntı var. Hatta yüz mermide bıraktım. yüz mermide bıraktım abi. Yeter. Yeter abi bu kadar. Çünkü zaten seviye tamamlayacağımız için. Bir tane daha akü atarım ama. Acımam abi. Acımam, aküyü direkt olarak fırlatırım. Kafanıza aküyü yersiniz abi. Yaklaşmayın, kafanıza aküyü yersiniz. Hatta bölüm başlığını buldum abi. Bence güzel başlık olur bu. Bence bayağı güzel başlık olur hem de. Evet sevgili arkadaşlar, seviye on sekizde tamamladık. Video on beş dakika olmuş, bence yeterli bir süre. Bölümü burada sonlandırıyorum. Sıradaki bölümde meydan okuma seviyelerinden devam ediyor olacağız. Abi daha bayağı bir meydan okuma falan da var zaten. Oynarız hani. Swamp Attack'ın hikaye kısmını bitirdikten sonra. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.